Türkiye'nin tam ortası Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar efendim. Bugün Yozgat'ta Kolanlı köyümüze geldik. Kolanlı köyümüz merkeze bağlı otuz dört kilometre uzaklıkta. Bugün köyümüzü sizlerle beraber gezeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz, hep beraber tanıyacağız. Hadi gelin şimdi köyümüzü görmeye gidelim.
Keklik öter dağ başında, gönlüm kalmış o taşında. Bir yudum su, bir nefeslik, hasret var her kardeşinde. Yozgat eli dertli ama gülüşü var içli içli. Bozkırında aşk beslenir, gözyaşı da sevda gibi. Bir türkü tutar ellerim, sazım ağlar her telinde. Neşetin iziyle yürür, köyler dolu bu yürekte.